Yeniden bir aradayız arkadaşlar. Bugün run'ın kullanımına bakacağız. Birkaç değişik anlamı var. Bakalım hangi anlamlarda nasıl kullanılıyor. Run ilk anlamı, sözlük anlamı koşmak demek. I run every morning. Her sabah ben koşarım anlamında. You, to run a business, yönetmek, idare etmek anlamında. You know how it is running a company. Bilirsin, bir şirket yönetmek nasıldır bilirsin anlamına geldi. Üçüncü olarak çalışmak anlamını görüyoruz. This machine is running for two hours. Bu makina iki saattir çalışıyor anlamında. Dördüncü olarak up and running, faaliyete geçmek. Our new computer system will be up and running. Bizim yeni bilgisayar sistemimiz up and running, faaliyete geçecek diyor. Bu cümleye till the end of the year sözcüğünü ekleyerek yıl sonuna kadar yeni bilgisayar sistemimiz faaliyete geçecek anlamı yüklemiş olabiliriz arkadaşlar. Beşinci olarak to run for mayor, belediye başkanlığına aday olmak. Run for, aday olmak olarak karşımıza çıktı. I could run for mayor, belediye başkanı aday olabilirim şeklinde. Ya da I could run for president, başkan adayı olabilirim şeklinde yorumlayabiliriz. Altıncı olarak bir sıvının akması. I've cut my fingers. Perfect tense'te parmaklarımı ya da parmağımı kestim. My blood is running down. Benim kanım akıyor. Elime kan bulaştı. Elimi kana buladım diyor ve yediye geçiyoruz. Run yedinci anlamı sürmek, devam etmek. The movie runs for two hours. Film iki saattir devam etmekte diyor. iki saattir sürmekte diyor. sekizinci anlamını kaçmak olarak görüyoruz. Don't run away from me Mehmet. Benden kaçma Mehmet diyor. Mehmet de sürekli kaçıyor arkadaşlar. Bu Mehmet'in isminde bir harf unutulmuş. Maalesef bunu yazan memur arkadaş H harfini unutmuş ve ismi Mehmet olarak devam ediyor. Dokuzuncu anlamı to run project, proje yürütmek. You run the project yourself. Sen kendin yönetiyorsun şirketini diyor ya da kendin yönet anlamında. Onuncu anlamı ve sondan bir önceki karşılaşmak, bir araya gelmek, rastlaşmak anlamında. Guess who I ran into? Tahmin et kiminle karşılaştım anlamını görüyoruz. On birinci ve son anlamı bitmek, tükenmek oluyor arkadaşlar. I ran out of money. Param bitti, parasız kaldım, pejmurde kaldım, zavallı kaldım. Tabii onları ben uydurdum. Son cümlemiz we run out of bread. Ekmeğimiz bitti şeklinde. Bu zamana kadar arkadaşlar üye olanlara çok çok teşekkür ediyorum. Beni yüzün üzerine taşıyanlara, yeni abone olanlar olursa inşallah memnun olacağız. Teşekkür ederiz.